Arkadaşlar ben Mucit Cahit biliyorsunuz. Bugün sizlerle beraber ne yapacağız? Ondan sürmesi. Barda yoktum, özlemişim sizi. Barda fark ettiyseniz bilmiyorum. Bilmiyorum gençler, fark ettiniz mi? Fark eden olmuş mu? Yazımına bakacağım. otuz altı bin kilo yakın kilo verdim. Böyle az önce bir de bunu sanki önüme fırlattım birader, onu da söyleyeyim. Bugün ne geldi odama? Elime böyle bir şey geldi. Daha önceden yapmıştım. Yapmıştım zamanda. Bugün sizle beraber dünyanın en hızlı jelibonu Doritos'u yapmıştık. Bu sefer de en eski içeceklerden bir tanesi de olan buldum. Dedim ki limon tuz. Dünyanın en eskisi. Bak birader bu. Bu birader bu Amerika'da Birleşik Devletleri'nden geldi. Abi diyorum ki bu abi çok eski. Limon tozundan yapılmış gibi bir şey. İçinde ne var neler var onu okudum. Limon tozu, limon ve de limon ama verici varmış. Diyeceğiz ki bu abi çok eski. Buraya çok fazla şeker. Evet, diyabetler için önemiyorum. Çünkü diyabetler çok fazla şeker yiyince şeker uçak gibi fırlıyor birader, biliyorsun uçak. Sen İstanbul'a gideceğim, Van güzel var yakalayacağım yani o derece. Bir şey. Dedim ki bu dünyanın en eski içeceklerden bir tanesi. Neyse dedim ki böyle bir şey olabilir mi? Olur mu? Olur yani. Yeni canlı yayınıma hoş geldiniz. Bugün arkadaşlar zaman bir yeni canlı açmıştım. Daha önceden Sırp kadının maskesini açtım videosu, çıkarttım videosu gel geldi. Yani salı günü saat on altı iki sıfırda yani ilk göstem olarak daha önceden Sırp kadın maskesini çıkarttım videosunu yapmıştım. Kim çıktı? Jeff the Killer çıktı. Bakın insanlar Jeff the Killer peruk takmıştı. O videoda gördüğünüz peruk. Sahibini buluyorum. Şimdi dünyadaki en eski içeceklerden ne onu söyleyeyim. Tadına bakacağız. Bakın ne olacak. Şurada Instagram'ım var. Lütfen de takip ediniz. Bak bugün takip et ha. Şimdi ben soktum. Ay ulan kardeş. Dedim kardeş ben niye çıkmadım diyorsan sağ sağ geleyim. Sen şimdi kamera burada olduğu için kamera burada video durduracağım. Burada göreceksiniz beni. Ay ulan kardeş. İskender ulan kardeş. Ay ulan kardeş. Hangi kardeşen kardeşim doğum günüymüş ha. Doğum günü kutlu olsun kardeşim. Ne oradan nokta koydu kardeş bir şey takip şimdi bir kayıp. Şimdi videoda durduruyorum.
Bunun tadına bakalım. Amerika Birleşik Devletleri'nden gelmiş. Hadi bakalım. Evet arkadaşlar, video burada durdurdum. Dünyanın en eski içeceklerden bak burada yazıyor. En eski boza. Bakın olacak. Açım hadi. Aa, İlk defa hizmet güzel evde çikolata yollamış. Lan bu ha bir çikolata mı yollamış lan yoksa? Ooo, şu dublada bu sıngar çikolata. Sıngar çikolata bu sıngar çikolata. E, bunu videosu yapmıştım, izlemediyseniz. Şöyle yukarı koyuyorum. Ne zaman çıkar bilmiyorum ama şöyle koyuyorum çıkar. Sıngar çikolata. Aa böyle bir çikolata. Aç şunu atma. Poşette. Şunu açalım böyle. Zamanında çok poşetimiz oldu eski anımız. Eski bir özgürlüğüm hala. Bu da. Kutuda açıyorum arkadaşlar. Kağıttan çağırmışlar. Ne oluyor? Dur geçe ben şunu atayım.
Geri dönüşümü atıyorum.
Evet. Açıyorum arkadaşlar. Ve lan bu en eski boza dedi bu mu? Bu ne oğlum? Bu ne naneli maneli bakayım içiyorum acı. Bu ne birader, bu ne, bu ne, ne bu, ne bu? Ya bu ne arkadaşlar ya? Bu nedir? Harbiden yani bu nedir? Eğer devam istiyorsanız Çok güzel. Ya bunu bir dakika gidecek gidiyor.